1958'de şaşırtıcı bir düğün olayı, gelin gecikti. Damat başkasıyla evlendi. Düğün günü, mutluluk, heyecan ve hayat boyu hatırlanacak anılarla dolu olmalıdır. Ancak 1958'de İngiltere'de yaşanan bir düğün tam anlamıyla tarihe geçti. Çünkü bu düğünde damat, gelinin gecikmesini affetmedi ve beklenmedik bir karar aldı. Gelin gecikiyor, panik başlıyor. Genç bir kadın o sabah hayatının en mutlu günü için hazırlandı. Beyaz elbisesini giydi, aynada kendini son kez kontrol etti ve çıktı. Ancak büyük bir sorun vardı. Trafik sıkışıklığı. O yıllarda yollar düzensiz, navigasyon yok. Her şey tamamen şansa kalmış durumda. Dakikalar ilerledikçe gelin stres olmaya başladı. Kornalar çalıyor, arabalar hareket etmiyor. Ama damat, tüm bunlardan habersiz, kilisede bekliyordu. Damat sabırsızlanıyor. Kilisede ise tam bir kriz yaşanıyordu. Davetliler fısıldaşmaya başladı. Acaba gelin kaçtı mı? Damat önce sakin kalmaya çalıştı ama zaman geçtikçe sinirlenmeye başladı. Rahip gözlerini kaçırıyor. Arkadaşları onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Fakat damat bir anda ayağa kalktı ve tarihe geçen o cümleyi kurdu. Bu kadar bekleyemem. Madem gelin yok, o zaman buradaki biriyle evlenirim. Kilisede aniden bir sessizlik oldu. Şaka mı yapıyordu? Hayır, tamamen ciddiydi. Yeni gelin sahnede. Davetliler arasında genç bir kadın. Önce şaşkınca baktı, sonra hafifçe gülümsedi. Damat gözlerini ona dikmişti. Benimle evlenir misin? Diye sordu ve beklenmedik bir şekilde kadın evet dedi. İşte burada kıyamet koptu. Davetliler çığlık attı, rahip gözlerini açtı. Herkes sağa döndü ama damat kararlıydı. Nikah kıyıldı ve yeni gelin aniden hayatının en beklenmedik anını yaşadı. Gerçek gelin yetişiyor. Ama iş işten geçti. Bu sırada asıl gelin trafikten kurtulmuş, nefes nefese kiliseye koşuyordu. Gelinliği toz içinde, saçları dağılmış ama önemli değildi. İçeri girdiğinde büyük bir gülümsemeyle bağırdı. Ben geldim. Ancak salondaki yüz ifadelerinden bir terslik olduğunu anladı. Gözlerini kürsüye çevirdi ve hayatının şokunu yaşadı. Damat başka biriyle evlenmişti. Bir anda gözleri doldu, nefesi kesildi. Ama derin bir nefes aldı. Gelinliğini düzeltti ve hiçbir şey söylemeden arkasını dönüp çıktı. Sonrasında ne oldu? Bu olay İngiltere'de yıllarca konuşuldu. Damat ve aniden evlendiği yeni eşi bir süre evli kaldı. Ancak dedikodulara göre mutlu bir son olmadı. Gerçek gelin ise zamanla yaralarını sardı ve başka biriyle evlenerek hayatına devam etti. Ancak bu olay, düğün tarihine geçen en ilginç olaylardan biri olarak kaldı. Peki sizce damat haklı mıydı? Yoksa sabırsız mı davrandı? Sizce biz Türkler olarak bu olayı başka ülkeye nasıl kaptırdık? Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açıp beğeni atmayı unutmayın.